Herkese merhaba, ben Can. Yine güneşli gibi gözüken serin ve rüzgarlı bir Bodrum gününden videomu açıyorum. Şu anda Aşıklar Koyu'ndayız. Size biraz Aşıklar Koyu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Aşıklar Koyu, Kadıkalesi ve Gümüşlük arasında bulunan bakir bir koy. Sadece aracınızla deniz kenarına kadar gelebiliyorsunuz. Tek lüksü bu, bu koyun. Herhangi bir alışveriş yapabileceğiniz büfe, market, kullanabileceğiniz bir tuvalet, duş alanı yok. Sadece bir koydan ibaret. Asko sitesinin yanından düzgün bir yolla aracınızla aşağı kadar iniyorsunuz. Böyle tertemiz bir yol. Sadece biraz yokuş ve biraz virajlı. Neden Aşıklar Koyu'nu size anlatıyorum? Yazın kendi yiyeceğinizi, içeceğinizi alarak keyifli ve sakin bir, temiz de bir denize girmek için burayı tercih edebilirsiniz. Malum artık her şey çok pahalı. Gideceğiniz plajlar, beachler, bilmem neler, giriş paraları, kalabalık, onu bunu düşünürseniz böyle Bodrum tatilinizde belki değerlendirebileceğiniz farklı bir rota olur. Aşıklar Koyu bu bölgede araçla gelinebilen tek koy. Onun dışında bunun yanında iki koy daha bulunuyor. Oraya daha çok tekneyle ulaşım sağlanabiliyor veya arazi patika yolundan yürüyerek inebiliyorsunuz aşağı. Kış günlerinde de burada bir kaçış olarak kitabınızı alıp sakin bir şekilde gelip okuyabileceğiniz, belki ne bileyim balık tutmaktan anlamam ama balık tutabileceğiniz, yani böyle sakin, bomboş bir koydan bahsediyorum.
Yine Bodrum'un kuzeyinde olduğumuz için güneşin en güzel battığı noktalardan birindeyiz. Yani bilmiyorum, yazın buraya geldiğinizde belki bir günü batırırsınız, beni hatırlarsınız. Evet, size Aşıklar Koyu'nu tanıtmaya çalıştım. O zaman en yakın farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalmanızı diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.